Ne içiyorsun Lale'cim?
Ayva kompostosu. Siz de ister misiniz? Getireyim mi?
Aslında iyi olur. Yanına da böyle e, bir dilim kek ya da pasta varsa çok memnun olurum.
Tamam, hemen getireyim. <clears throat> Anneciğim, annem güya bana yardıma geldi. İki dakika oturamadım vallahi.
Ah Emir'cim bir tanem uyandın mı sen? Ah kıyamam ben sana. Dur şimdi annen gelecek bir tanem benim.
Anneciğim Emir'e bakar mısınız? Geliyorum hemen.
Bakıyorum kızım. Ama bak ağlama ağlama. Bak annen gelecek şimdi bir tanem. Karnım aç acaba? Hu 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 hu. Tatlım.
Getirdim. Ay. Hemen ilgileneyim.
Karnı aç değil, değil mi?
Yok yok. Aslında tok ama.
Altını da değiştirdi.
Evet.
Allah Allah.
Tamam. Tamam anneciğim tamam. Sustu.
Ama öyle çok kucağa alıştırmasanız daha iyi olur aslında. Yani neden dersen kendi kendine de susmaya alışması lazım.
Ama böyle ağlarken bırakacak mıyım beşikte?
Hmm, yok. Onu şöyle sistematik bir biçimde organize edip kim zaman yatağında kendi kendine susmasını sağlamak daha iyi. Yani yoksa ileride sen de zorlanabilirsin. Ağırlaşacak çocuk sonuçta.
Ya şey annem hep şey dedi yani bana. Öyle mutsuzluktan, açlıktan değil de annesinin kokusunu bir özlermiş, ihtiyaç duyarmış. O yüzden aldığı zaman ara ara almak lazım dedi. O yüzden yani.
Disiplin çok önemli. Tabii ben sizin için söyledim.
Çok teşekkürler, çok düşüncelisiniz. Ama e, bana hiç yük olmuyor böyle, iyiyim.
Hı, kapı.
Aa, evet, kapı. Hoş geldin tatlım.
Hoş geldin Nergis'ciğim.
Merhaba.
Tam zamanında.
Ay teyzeciğim.
Ee, ben sana şeyi, Emir'in odasını göstereceğim.
Ha, mobilyalar mı geldi?
Gelmişse göstereyim mi Nergis? Hadi. Pardon.
Annesine de laf söyletmiyor. Annem öyle dedi, böyle dedi. Hiç laf söyletme sen annene. Hayır. Bir şunun yetiştirdiklerine bak, bir de benimkine bak. Dalyan gibi, aslan gibi maşallah.
Abla ne oldu? Bir şey mi dedi sana? Hayır ya demedi de yani. Yok işte emzik kullanacakmışım, kucağa alıştırmayacakmışım. Allah'tan annem duymadı var ya. Yemin ediyorum birbirlerine girecekler diye ödüm kopuyor.
Ya sakin ol abla, tamam.
Neyse sıkıldı zaten, kalmaz daha fazla.
Ben bakarım ablama da yeğenime de.
Hadi. Ay, böyle minnacık bedenden bu koku nasıl sızıyor? Hem de günde beş defa. Benim aklım ermiyor Nergis.
<laughs> Normal miymiş peki?
Ya normal diyorlar ama günde beş bence çok fazla ya. Çok tatlı ama. Evet.
Lale'cim, rahatsız ediyorum ama.
Estağfurullah, buyurun.
Lale'cim benim bir eve kadar gitmem gerekiyordu. Acaba anneni mi beklesem yoksa...
Ha yok yok. Yani siz gidin zaten e, emzirdim, uyuyor. Bir süre zaten uyanmaz. Nergis de var. Yani gidebilirsiniz.
E, tamam ama konuştuklarımızı annene de anlat ki seni zor durumda bırakıp gittiğimi düşünmesin.
Yok yok söylerim, merak etmeyin. Ben sizi geçireyim.
Ay yok, rica ederim sen kal burada, ben giderim. Hoşça kalın, görüşmek üzere. Çocuğu uyandırmadım hiç.
Ay bu ne düşünce, ne kibarlık.
Vallahi ben de anlamadım ya. Sabah iltifat, akşam eleştiri. Yani çok dengesiz bir ruh halindeyiz.
Bugününüze de şükür abla.
Evet evet vallahi nereden nereye?
Vallahi maşallah de maşallah.
Anneciğim hadi altını değiştirelim hadi.
Ay şu miras işi bir an önce sonuçlansa da hallolsa da bir rahatlasam. Diken üstündeyim yani. Hayır, kimleri alttan alıp kimlerle muhatap olmak zorunda kalıyorum. Ama Emir'in bir tane, bir tane aşkım benim o bir tane.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.